Evet arkadaşlar, yepyeni bir proje videosuna da hoş geldiniz. Bugün bir paketimizi açacağız. Kral Şakir. Aslında ben bir keresinde açmıştım, şuraya bantla kapladım. Ama çok uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, bantımızı açıyoruz. Bir tane buzdolabı var. Bu da öyle. Evet, buzdolabımız var böyle. Yumuşak yumuşak. Kral Şakir'de zaten duvar olsun, koltuk olsun, buzdolabı olsun, her şey konuşuyor. Vazo bile konuşuyor. Yani yiyecekler de konuşuyor. O yüzden ben de buzdolabını çekmek yapmak istedim. Evet. Şimdi de en iyi çizdiğim Necati var sırada. Evet. Bunu da koyalım kenara. Ve şimdi bir oyunumuz var. Size hemen oyunu göstereyim. Sizi kenara alalım bakalım. Tamam. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar bir de resmin ön yüzü böyle. Evet. Şimdi buradan açıyoruz şeyimizi. Arkadaşlar şuraya bir defter koyalım. Arkadaşlar neyse ben burayı böyle tutayım. Ters yapmışım ya. Hep de şaşırıyorum he. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Ne yaptığımızı ya biliyorsunuz. Şuraya da makas koyalım ya. Bak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Burada bir köpüğümüz var. Evet, böyle atıyoruz. 5 geldi. Atıyoruz, 3 geldi. Tabi sürekli atıp atıp şey yapmayacağız. Bir şey oynayacağız yani. Evet, burada malzememiz var. Bir kupamız var. Şakir'imiz var. Necati'miz var. Tabii kafaları var sadece. Bir tane şu neyse işte trafik şey var. Bir tane daha trafik şey var. Bir tane daha trafik şey. Bir tane daha trafik. Ha, bir de bir tane daha trafik. Arkadaşlar ben bu trafik logosunu neyse yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet. Şimdi atıyoruz. Bir dakika. Önce şu karakterleri şöyle yapalım. Arkadaşlar bitişe gelen kazanıyor. Evet. Kupamız burada. Evet. İkisi de oynuyorlar. Sonra Geri düştü ya. Evet. İkisi de oynuyorlar. Sonra böyle atıyoruz. İki geldi. Şakir iki adım öne. Tabii bir adım öne gidiyor. Eğer iki geldiyse burası da sayılıyor arkadaşlar. Evet. Necati'ye bir geldi. Yani hiç ilerleyemiyor. Yani bana Şakir'e 4 geldi. Böyle gidelim. 1, 2, 3, 4. Yok ya da neyse. O Necati'ye 6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Necati de. Sonra Şakir'e de 6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Atıyoruz. Necati 3 geldi. 1, 2, 3. Atıyoruz. Şakir 6 geldi. 1, 2, 3, 4. Ve Şakir kazandı oyunumuzu. Evet, Şakir'imiz kupayı alıyor. Ve çok seviniyor. Evet, biz de buraları toplayalım. Tabii Şakir kazansın, biz buraları toplayalım. Tabii. Şakir'cim hiç annene yardım etmiyor yani. Bize de mi yardım etmiyorsun ya? Evet. Arkadaşlar bu arada ya ben kendim ayarlamadım bu oyunu yani. Evet. Şöyle. Dur ya, sabırsız şey. Evet. Açıyoruz. Açıyoruz. Bunu da atalım. Bunu da koyalım. Ay. Bunu da atalım. Bunu da koyalım. Buzdolabını da koyalım. Necati'mizi de koyalım. Evet arkadaşlar. Diğer videolarda hepinize ya da dur ya. Önce resmi göstereyim de. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Paket dolunca evet. Yüzü böyle gözüküyor. Evet, siz de yapabilirsiniz. Çok güzel yani. Ama tamamen el becerinize kalmış tabii. Ben de tam yapamadım. O yüzden bazı karakterlerin sadece yüzlerini şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.